Uyandım arkadaşlar. Şimdi dileneceğim. Lan kapı sesi geldi. İnşallah biri gelir derken biri geldi. Dur gelsin de para dilenim ondan ya. Abi bir bakar mısınız abi?
Efendim kardeşim, ne oldu?
Abi benim maddi durumum çok kötü. Baksanıza kendim yaptım, inşaatçıydım. Ama battım. Abicim lütfen bana bir para verir misiniz? 32 elmas blok 29 verdim. Olsun abi. Bununla da ben işletme açarım. Çok teşekkürler abi. Çok teşekkürler.
Rica ederim kardeşim.
Oğlum 29 tane elmas blok verdi. Ben bunlarla işletme açarım. Oğlum araba sesi nereden geliyor lan? Girip
Bak kardeşim, gördün mü? Çalışırsan, çabalarsan bu arabanın aynısı sende de olur. O yüzden çalış, çabala, kendi dükkanını aç, tamam mı?
Tamam abicim, çok, çok teşekkür ederim abim. Çok teşekkürler abim. Çok teşekkür.
İstersen seninle bir tur atabiliriz.
Yok abi, ben işime odaklanayım ya. Ben çalışmayı seven birisiyim.
İyi tamam. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Tamam abi. Oğlum 29 altın blok verdi lan. Ama arkadaşlar inşaatçıydım. İnşaatçı olmasam zaten bu evi kendim yapamazdım. İnşaatçı olduğum için yaptım. Şimdi bu bakkalı satın alacağım arkadaşlar. Şöyle 29'un hepsini de attım. Aha oldu arkadaşlar. Yaşasın, yeni işletme açtım. Çok güzel. Aa, içleri de kendiliğinden donmuş. Dolmuş.
Of ya, çok acıktım. Şuna bir tane bakkal açılmış. Ben gideyim de bakkaldan bir şeyler alayım ya. Acıktım ya. Gir.
Kim o? Oh! <coughs> Abi. Abi ben seni bir yerden tanıyorum.
Buyurun, siz kimsiniz? Aa, ben seni...
Abi ben sizi bir yerden tanıyorum. Siz bana para veren şey değil misiniz?
Evet, ta kendisiyim. Dükkan açtığını duydum. Buradan bir şeyler almak istedim, acıktım da.
Buyurun abi, buyurun, istediğinizi alın. İsterseniz dükkanı satın alın.
Yok estağfurullah. Ben biraz hamburger alacağım.
Tamamdır abi.
Biraz da popkek alacağım. Biraz da et alacağım. Bu kadar.
Alayım abi. Bakayım. Abi para değil abicim. Siz bana o ürünleri bir verir misiniz? Ona göre fiyat çekeceğim size.
Abi bir de biraz dediniz, yarısını aldınız ya. Bunun bir tanesi 10 elmas. 320 elmas, 320 elmas da 320 elmas, 320 elmas da 640 elmas, 320 elmas da 960 elmas. Yani toplam kaç ediyor? 10 64'lük elmas abi, elmas blok. Ben şöyle 10 tane alayım abim benim. Alın. Şöyle ürünlerinizi de vereyim. Çok teşekkürler abi. Dükkanın yarı fiyatı parası çıktı sizin sayenizde.
Afiyet olsun abi. Teşekkürler. Bu hamburgerler baya güzelmiş. Nereden aldın?
Abi Halis Mulis Hamza üretim. Hadi çıkabilirsiniz abim benim. Buyurun abim.
Teşekkürler.
Uf. Lan bu ne lan? Hamburgeri bıraktı bana. Abi siz mi bıraktınız bu hamburgeri?
Evet ben bıraktım. O kadar dükkan açtın. Tabii ki de yiyeceksin kendi ürünlerini.
Teşekkürler abim benim. Çok teşekkürler. Yakında ben de böyle bir tane Porsche alacağım kendime. Paramı biriktirmeye başlayacağım. Oğlum bu ne lan, ben bunu yiyemiyorum. Neyse bari ekleyeyim buraya ya. Of arkadaşlar, akşam oldu. Bir sürü müşteri geldi. Herkes çok beğendi. Fazla fazla aldı. Sandıkların içi şu an bomboş. Ve 64 blok elma, yani 64 elmas blok kazandım. Arkadaşlar yarın ben şimdiden kendime Porsche alacağım. Çok da güzel bir ev alacağım. Bu bakkal var ya, bana çok güzel şeyler kazandırdı. Gideceğim ikinci şube açacağım kendime. Daha güzel bir tane dükkan açacağım. Şimdilik şurada yatayım. Sabah görüşürüz arkadaşlar. Yatayım ya.
Tık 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 tık.
Kim o?
Benim kardeşim. Seni çok sevdim. Evinde topraktan olduğu için içim kıyamadı. Zombiler falan gelir diye. Gel istiyorsan bak bu gece benim evimde kal.
Olur abi. İznin varsa gelebilirim. Abicim senin dediğin gibi söylemeyi unuttum bir şey. Abicim senin dediğin gibi çalıştım, çabaladım, hakkını verdim ve 64 elmas blok kazandım. Yarın gideceğim kendime Porsche alıp ikinci şubeyi açıp üstüne senin gibi güzel bir tane ev alacağım abi. Her şey senin sayende. Çok teşekkürler abi.
Rica ederim kardeşim. Ben sana destek verdim. Sen de tabii ki de başardın.
Sabah oldu abim benim ya. Neyse abi ben gideyim kendime bir tane Porsche alayım. Bir tane de dükkan açıp bir tane de kendime villa alayım abi.
Tamamdır kardeşim. Hoşça kal.
Böyle gidelim de arkadaşlar. Yani Porsche alalım ya. Şöyle galeriye gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Galeriye geldim. Sayılır. Şöyle şuradan zıplayayım. Allah ne oldu lan öyle? Abi ne yapıyorsun?
Hiç kardeşim bir şey yapmıyorum ya.
Abicim araba almaya geldim de. Buna fakir misin? Tek bir tane araba mı var ya?
Vallahi kardeşim tek Porsche getirdik. Bu piyasada çok araba gelmedi. Porsche getirdik. Sağ olsun hepsini de aldılar. Son bir tane kaldı. O da senin hakkınmış demek ki.
Tamam da abi. Hani bu araba baya güzel. Bu arabanın aynısı bir tane abide de vardı ya. Onun ismini öğrenmek istiyorum ya. Neyse bu arabanın fiyatı kaç? Elmas blok veya...
Vallahi kardeşim 1000 elmas normalde. Senin için toplayınca 5 elmas blok ediyor.
Vallahi mi abi?
Vallahi kardeşim.
Tamam o zaman abi ben sana 5 elmas blok verdim. Sen de bana anahtarı ver abi.
Al kardeşim verdim.
Çok sağ ol abim benim. Uf, şu arabanın içine bakın arkadaşlar, acayip güzel. Hayalim gerçek oldu. Abicim sen ne yapıyorsun burada?
Hiç kardeşim ya, öylesine bindim rahat mı diye.
He tamam abim. Tamam hadi bay bay.
Bay bay kardeşim. Arkadaşlar çok güzel araba.
Dur ya ben bu abinin evine gideyim ya.
Ben
Şöyle bu abinin evine gireyim. Tık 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 tık. Kim o? Benim abi. Ha benim. Hoş geldin kardeşim. Abi buyurun. Gelin bir şey göstereceğim size. Gel abi. Abi gel. Neredesin? Ha. Abicim. Bu arabayı senin sayende aldım. Sana çok destek verdin. Kendim de çabalayıp emek verip böyle bir tane araba aldım. Hep senin sayende. Vallahi mi kardeşim? Çok güzel araba. Benimkinin aynısı. Sen de zengin oldun diyebiliriz ha. Vallahi billahi. Zengin oldum abi zaten. Zengin oldum. Hatta gideceğim şimdi bir tane güzel ev alacağım. Üstüne bir tane de şube alacağım abi. Oo çok güzel kardeşim. Vallahi sen de kirası bende olsa ben dünyayı fethetmiştim ya. Estağfurullah abim. Hadi gel abim gazlayalım. Gel kardeşim gazlayalım. Tamam abi gel. O sıra ben evde bakayım abi. Bir tane dükkanda bakayım. Abi çok hızlı gidiyorum abi. Abi uçtun ben denize. Gel abi gel. Abicim yavaş olur musun biraz ya?
Abicim abi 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 abi.
Efendim kardeşim.
Abi gel şurada dur ya. Abi tostçu satın alıyorum ben. Bekle. Kaç elmas blokmuş?
Abi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sence bu dükkanın fiyatı kaç elmas blok?
Kardeşim ben bunu şeyden baktım internetten, bu 2 elmas blok.
Ha tamam abi. Tamam abi. Evet arkadaşlar şöyle iki elmas bloğumuzu atalım. Aha oldu arkadaşlar. Abi oldu. Masalar da oldu arkadaşlar. Abi oldu.
Çok sevindim kardeşim. Benim bile 2-3 tane dükkanım var. Onun için bir yıl uğraştım. Sen bile bir günde bunlara başardın. Helal olsun sana.
Teşekkürler abi. Her şey senin sayende abi. Her şey senin sayende abi. Çok teşekkür ederim. Bakalım yemekler de gelmiş mi? Evet gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Ferited izleyenler bilir ki bura Tostçu Mehmet. Ama bura benim dükkanım olduğu için ben buraya restoran yapacağım arkadaşlar. Hani burada her şey olacak. Burası restoran. Hamza Restoran. Tamam. Her şey tamam arkadaşlar. Çok güzel oldu. Neyse şimdi bir tane ev bulmaya gideyim kendime arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir tane ev bulacağım kendime. Hadi bakalım. Abicim içime girme ya. Abicim içime girme.
Pardon kardeşim, yanlışlıkla oldu.
Abim. Arkadaşlar ben Tarık'ın evini alacağım. Evet. Burayı alacağım arkadaşlar. Abi bu arada bir şey söyleyebilir miyim sana? Abi senin adın neydi? Yani en baştan beridir merak ediyorum. Senin adın neydi abi?
Kardeşim benim adım Eymen. Sana söylemeyi unuttum. Senin adın ne?
Abi benim adım Hamza, biliyorsundur. Yani hiç mi dükkana bakış yapmadım?
Ne? Pardon, kusura bakma kardeşim. Görmedim, dikkat etmedim.
Abi vallahi yine tekrardan çok teşekkürler. Abi peki ben senin gibi nasıl böyle, ben senden nasıl da zengin oldum böyle?
Aslında sen benden hiçbir zaman zengin olamazsın. Ben şu anda bu köydeki en zengin kişisiyim. Ama senin haberin yok. Ben sadece biraz mütevazi davranıyorum.
Allah Allah, öyle mi abi?
Evet kardeşim. Neyse ben senin evine gidip sorun olmaz değil mi?
Yok abim olmaz, estağfurullah. Sen beni evine aldın.
Dur ya, tuvaletim geldi, biraz tuvalet yapayım.
Aa, abi ne yaptın? <coughs> Abi ne yaptın abi ya? Abi koktu ya.
Kardeşim ben zengin olduğum için fazla sıçıyorum. Fazla yiyip fazla sıçıyorum. Kusura bakma. Temizlersin burayı. Zaten her şey benim sayemde oldu.
Evet abi. Yine teşekkürler abi. Ora ben neyse arkadaşlar. O sıra arkadaşlar ben de videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abim uyandı. Git uyu abi, git uyu sen, git uyu. Abi git uyu sen. <laughs> Abi git uyu sen. Lan Eymen abi de dövdük arkadaşlar ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi fakirlikten zengin olduk. Bu şeylerin kusuruna bakmayın. Şeyden dolayı böyle arkadaşlar. Bu dünyayı aldığım için böyle. Bunları düzelteceğiz en yakın zamanda. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip izlemeyi de unutmayın. Size çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.